Arkadaşlar, Motofizikletçi'den hepinize merhabalar, saygılar, selamlar sunuyorum. Hepinize iyi bayramlar dilerim bu arada. Videomuzda difransiyel yağı dediğimiz scooterlarda bir son aktarma dişlisinde bir şey var, yağ var. Ve biz onu değiştirmek için babamda ta geçen seneden motor ilk dahilimde PCX'e takas ettiğim zamanlardan böyle bir video gördüm. Hani <laughs> biraz videoya sıkıştık, pek bir şeyler çekemiyoruz biliyorsunuz malum bu yasaklardan dolayı. Ama o zamanlarda kafama böyle bir ikilem takıldı. Acaba bu arkaya şanzımana dişli yağ mı konulmalı veya motorun kendi yağı mı konulmalı? Hani bu konuda hani kafama takılan bu soruya sizin de bir cevabınız, bir açıklamanız varsa yorumları da yazarsanız çok memnun olurum videomu izledikten sonra. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın. İyi bayramlar dilerim yeniden. Görüşmek üzere.
Bu da bizim cangilerin mama yağı şey.
Turuncu mu lan bu? <laughs> Sen gittin sarı getirdin ama hadi ne?
Sen neye turuncu dedin?
Bak orada kocaman bir turuncu kap var. Bak şuradan görüyor musun?
Turuncu?
Mor mor. Hadi mor.
Allah seni mora turuncu diyor, turuncu getiriyorum beğenmiyor ya.
Turuncuyla mor.
Adama bak. Bugün dışlı yağı değiştiriyoruz. Dışlı yağ, içli dışlı yağ değiştiriyoruz. Transmisyon Z75 Synth.
Ya bekar ona o fark etmez ya.
Sentetik galiba bu.
Aha.
Öyle bir olay. Manual Transmission Fluid diye bir zımbırtı. Şanzıman yağı 75-80'lik bir yağ. Bunu koyuyoruz. Bakalım bunu bulduk, bunu koyuyoruz. Adam sana orada otomatik şanzıman yağı şey yapıyor.
Tamam bu S,
O retarder'ın içine konulan o yağ var ya, dönmeyi aktaran yağ.
Tamam. Evet.
Ya gerçi o yağların da çok sağlam yağ olması lazım ama dişli yağ farklı, o yağ farklı.
İyi evet.
CVT yağısı veriyor sana, şanzımanın hidrolik yağı gibi bir şey o.
Değişti.
Garip garip işler. Evet.
Tamam 30'u da sıktık.
Yağ satan adam terörü. <laughs> Şeyine, kullanıcı kılavuzuna bakıyorum.
Ha.
0.12 litre gösteriyor hani ne kadar koyacağımı.
Ha.
Ama ve lakin onunla alakalı bir şey bulamadım. Burada motorun içine konulan yağı ne kadar güzel tarif etmiş mesela. SAE diyor, 10V30 diyor. İşte JASO T903 bilmem ne MB koyacaksın diyor falan filan. Hani bunları incana cincana varana kadar anlatmış. Ama iş şanzıman yağına gelince işte boşalttıktan sonra 0.12 litre koy. İyi tamam da ne koyacağım? Motor yağı mı koymalıyım? Hani videonun ilerleyen kısmında Yamaha'nınkine de bakıyorum. Yamaha'da da 10-40 koyun falan geçin falan tarzı bir şey var. Hani herhalde bunlara şanzıman yağı olarak yine motorunuza koyduğunuz yağı. Örnek veriyorum 800 mililitre şey koyuyorsun. Motor yağı koyuyorsun. Kalan 200 mililitrenin de 0.12 litresini şey ayırıyorsun. Şanzımana ayırıyorsun herhalde.
Evet, şanzıman yağısı. Nereden değişiyor? Şuradaki iki tane.
İlk önce alttaki yok. Bundan boşaltacağım, bundan dolduracağım. Aynen bununla. Yalnız ince ince.
Yalnız
Bu büyük olan olabilir. Bu TL yaparız o zaman. Bu olur yani. Bu kaçlık bu? 13'lük. Bu 12'lik. Ya bu da 13.
12,5 bu.
İkisi de 13. Evet, buna T lazım. Ya bırak 13, 13'ün bunun 13'ünü al. Bunun 13'ünü al. Tamam işte bu da 13. Bu da bunun 13'ü, tamam. Uzatmasını koy. Buradan söküver onu işte. Şimdi yalnız buna bir tane ufak bir kap versene Muhammedcan. Ha? Oradaki o turuncu kapı getir bana.
Şunu keseyim mi?
Ha, evet o da olur ama bak orada kap var bir tane. Şuradaki o turuncu kapı.
Bakalım çıkan yağ nasıl? Bir görelim. Bu da bizim cangilerin mama yağı şey.
Abi. <laughs> Turuncu mu lan bu? <laughs> Sen gittin sarı getirdin ama hadi ne?
Sen neye turuncu dedin?
Bak orada kocaman bir turuncu kap var bak. Şuradan görüyor musun?
Turuncu?
Mor mor. Hadi mor.
Allah seni...
Turuncuyla mor.
Mora turuncu diyor, turuncu getiriyorum beğenmiyor ya. Adama bak.
Ay hadi boş ver tamam. Buna yeni koymuşlar lan, bunda var. Baksana lan gıcır gıcır.
Daha elimle takas ettiğim ilk zamanlarda şanzıman yağı değişti demişti. Hakikaten de değişti ama o günden bugüne kadar da kullandık tabi. Artık değişmesi lazım.
Koymayalım mı diyorsun?
Koyma koyma.
He?
Ne güzel yağ çıktı baksana.
Evet
Adam zaten değiştirdim demişti.
değiştirmiş yani.
Tamam, sen kendi motorunkini değiştir. Tamam.
He?
PCX yalan oldu. Şimdi NMAX'e geçiyoruz. Evet, PCX'le başladık. Sıra
Bunda farklı bunda. Bunda bak şimdi herif teknolojik şey görüyor musun? Burada elle bile sökebileceğin bu koyma yeri bu. Bak bak teknoloji görüyor musun? Herifin
koyma yeri, çıkartma yeri nerede?
o da alttadır. Dedi. Aha. Bence bu kapağın içindedir.
Çok teknolojikmiş hakikaten.
Hayır lan burada lan işte hadi sökmeden yaparsın. Budur bence. Evet budur. Şunu sökersen şimdi çıkar ortaya.
Ya geleyim mi? Ya geliyorsa geliyor, geliyor.
Ya gelirse eline gelir ve geliyor. Seninki de temiz gibi ama benimkinden pis.
Evet. Pis ya, bir şey yapalım, değiştirelim.
Gerçi tabii motor yağı gibi böyle kapkara olacak diye bir şey yok ama.
Yok yok. Yok ya, oluyor öyle, kapkara da oluyor.
Seninki de yeni değişmiş o zaman. Sen kaç bin kilometrede kullanıyorsun aldığından beri? Aldığında adam yeni değiştirmiş olsa.
10, 10, 21'de 33 oldu, 34 oldu arası. 12-13 bin kilometre oldu.
Yani normal zaten o aralıkta değişmesi lazım. 12.000'de diyorlar.
Evet.
PCX için NMAX'i bilmiyorum.
Aynı, hepsinde aynı.
Şimdi şey diyecek. Getirdiğin şeye senin.
Bence de ya.
Tut bir zahmet işte, ne olacak?
Bak bak şey oldu, koyulaştı rengi, görüyor musun bak?
İyi dişlisi uzun ömürlü olsun da. Ver ben tutayım onu öyle.
Bırak sen.
Bıraktım. Yani motor yağını koyuyoruz ama bunda ekstradan arka tarafta bu varyatör kısmında oranlandıktan sonra son bir oranı daha veren bir tane dişli var.
Bu en alt.
Tek bir...
Bir de Yamaha da sor bakalım ne kadar, kaç gram konuyor diye. Ama bunda yazar bile. Bunda bu öyle bir şey ki bunda burada kaç gram konacağı bile yazar. Bunu yazmıyor.
İyi bakalım senin Gracious.
Ya nerede? Ne kadar yağ konuyor.
Götürelim. Bu vitesli motosikletlerde de var değil mi?
Evet, hepsinde var evet. Hayır, viteslerde yok lan. Onlarda şey yok onlarda.
Vallahi baba her yerde 90 numara diyor ama Castrol 90 numara, şey 90 numara.
Yok yok, ne kadar?
Biz 75 numara aldık.
Hayır ben. Tam şeyini ne miktarı ne kadar?
Sen şey.
Bak bunda en altta olduğu için bunda yok efendim taşana kadar diye bir şey yok. Bunda bilmem lazım.
Gerçi burada şey olarak göstermiyor. Aynen dediğin gibi.
Eyvah eyvah. Bu kadar yağ mı koyacağız? Ne yapacağız?
NMAX'inkini de indirelim. Belki yazar. PCX'de bulamadık ama.
Allah. 155'inkini indir.
İstersen benim telefon nerede? Burada. Cebimde bana indir al. Buradan he?
PDF manuel. Çok önemli değil. Bu modeli kaçtı? Bunun 2015 miydi? 2017 değil mi?
17.
15-17 fark etmez ya.
Daha evet, bundan değişen bir şey yok burada.
125-155 de fark etmez. İndir bir tanesini. Pek bulunmuyor bunlar.
Evet.
Birisi benim gönderime yorum yapmış. NMAX. Ne diyormuş? Siz de okuyun. Bu Yamaha da diyor ki şanzımana diyor motor yağını daya gitsin diyor.
Ha. Evet.
O gün bu olaya çok şaşırmıştım. İşte 80 ve 90'lar, işte bizdeki 75 ve bilmem neler falan filan derken baya yüksek bu viskozitesi, kalınlığı yüksek yağlardan falan bahsederken bir baktım şanzımanın yağını motor yağını koyuverin diye adamlar şeyine yazmış. Böyle garip gelmişti ama o gün hani baktığınız zaman belki mühendisi bunu 10-40'a göre tasarlamıştır falan diye düşündüğüm zaman da hani biz o gün ona 75-90 mı 75-80 mi ne bir şey koyduk. O günden bugüne de 20-30 bin kilometre yaptı motor. Bir sıkıntı da çıkarmadı. Babam bilmiyorum zırt pırt değiştiriyor mu onun yağını. Ama ve lakin bununla alakalı bir problem çıkmadı. Diyor motor yağı yine Yamalube 10-40 veya 20-40 diyor. İlginç.
Şimdi biraz da 30 atalım o zaman. Tamam.
Ne atacaksın?
100, 100, 60, 60, 120, 150 dedin değil mi?
150 dedim babacığım. Alt tarafı kapattın değil mi inşallah?
Ha.
Bir şey akmış da diyor, ondan dedim.
Yok. Problem olmaz.
Alt tarafı kapattın mı?
Yok, buradan dökeriz, oradan boşalır.
Oradan toparlarız değil mi?
Ya.
Ne?
Değil mi yani?
Çok mantıklı.
<laughs> La orayı kapatacaktık değil mi? Telaş yapıyorsun. Telaşa gerek yok.
Değil mi?
İlk önce orayı.
Şimdi videoya çekince babamda kamera şeyi oldu. Kamera heyecanı oldu babamda.
Ya o yok ya, beni şimdi gaza getirdin yani. Şimdi o öyle olmaz.
İyi tamam. Şey yok.
Ya.
Sıkıntı yok.
Bir tek şey kaldı, 30.
Yamaha
Yalnız bu ya bir onun öbürkünden ince lan bu ya.
motor yağından mı çıkan yağdan mı?
Motor yağından da ince, çıkan yağdan da ince bu ya.
Vallahi bilmiyorum babacığım.
Şimdi oralara buralara kayarsa işte o zaman sakat.
Hı?
Dokümanlar. PCX'inkine bakalım. Bu da PCX. PCX'de zaten ayrı bir dünya. Dur bakayım.
Transmisyon yağı diyor zaten.
Ya transmisyon dişliyle alakalı bir şey. O yüzden şey yaptım. Adam sana orada otomatik şanzıman yağı şey yapıyor.
Tamam, bu SAE.
O retarder'ın içine konulan o yağ var ya, dönmeyi aktaran yağ.
Tamam. Evet.
Ya gerçi o yağların da çok sağlam yağ olması lazım ama dişli yağ farklı, o yağ farklı.
V, Al.
CVT yağısı veriyor sana, şanzımanın hidrolik yağı gibi bir şey o.
Şimdi bunda değişti.
Garip garip işler. Evet.
30'u da sıktık.
Yağ satan adam terörü. <laughs> Ne diyoruz? Kullanım kılavuzu, bakım, sorun giderme, bilgi, teknik özellikler. Bakım sayfa 47. Sayfa 47. PCX'in şeyini sevmedim ya.
Yaptık be Mahmutcan.
Yoruldun. İyi baba, bugün ker kör bir iş yaptık.
İyi, evet, dediğin gibi onu seninkinde de ha.
Genelde forumlardan falan böyle bir bilgi sahibi olduk. Hani baktığın zaman 90-80 falan Motul'ün cihir yağı falan.
Bak, bak biraz. Evet.
Ama şey Yamalube diyor, yapıştır diyor. 10-40 yapıştır diyor. Hiç sıkıntı değil diyor.
Ya evet, pezevenkler o da dişli ya gidip onu bunu almasın. Kalan
Zaten PCX'e dokunmadık ama hani yağ güzel çıktı dedim baba hiç şey yapma. Boş ver.
onu da değiştirelim ya 2 dakikada.
Gerek yok ya.
Değiştirelim, değiştirelim.
Gerek yok, gerek yok. Ya zaten 120 milim bir şey koyuyoruz da.
Bırak ona da aynı luplu mutlu şeyler diye anasını satayım. Oraya koyduğu yağı buraya da koymuşlar. Ben sana söyleyeyim. Biz esasını koyalım.
Hı? Şey mi? Normal motor yağını mı koyalım diyorsun?
Ya oraya koyduğu aynı.
10-43 yapıştıralım mı diyorsun?
Hayır. Ha?
Yama öyle diyor ya, o yüzden dedim.
Siktir et. Bunlar da öyle yapıyor oğlum. Onlar ayrı yağ koymuyor. Onun yağını buraya da koyuyorlar. Tamirciler de öyle.
Ama temiz yağ içinde.
Onu ilk önce anlayamazsın temizliğini. Bak bunu da bak dökünce koyulaştı rengi.
Kalsın ya, bir şey olmaz.
Ya motorunu elletmiyor ya.
Kalsın, boşver. Kalsın, ben onu güzel bir araştırayım da bulamadım çünkü.